Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde İngilizce'de başkalarının mesleğini nasıl soracağımızı ve kendi mesleğimizin ne olduğunu nasıl söyleyeceğimizi öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. İngilizce'de meslek sorarken genellikle job kelimesini kullanırız. Job, İngilizce'de meslek, iş anlamında kullanılan bir kelimedir. İngilizce'de meslek sormanın bir değil birden fazla yolu vardır. Bunlardan en çok kullanılanı what is your job'tır. Mesleğin ne anlamına gelir? Dikkat ettiyseniz what is your job, what is your name soru kalıbına çok benziyor, öyle değil mi? What is your job, mesleğin ne? What is your name, adın ne? Evet, kalıp olarak birbirlerine çok benziyorlar ancak İngilizce'de mesleğin ne sorusuna cevap verirken adın ne sorusuna cevap verdiğimiz şekilde cevap vermiyoruz. Ne demek istediğime az sonra ayrıntılarıyla değineceğim. Meslek sormak için kullandığımız diğer soru kalıbımız what is your occupation? Mesleğiniz nedir, meşguliyetiniz nedir anlamına gelir. Ancak telaffuz olarak söylemi daha kolay olduğu için meslek sorup söylerken job kelimesinin kullanımını tercih ederiz. Meslek sormak için kullandığımız diğer soru kalıbımız what do you do? Türkçe karşılığı ne iş yapıyorsun? Son olarak değineceğim soru kalıbı ise yeni tanıştığımız bir kişiye sohbeti ilerlettikten sonra eğer hakkında birkaç şey de öğrendiysek genellikle hangi işle uğraştığını merak eder ve sorarız, öyle değil mi? İşte o soru kalıbı da what about your job'tır. Türkçe karşılığı peki ya mesleğin ne anlamına gelir. Buraya kadar meslek sorma kalıplarını gördük. Şimdi gelelim bu sorulara nasıl cevap vermemiz gerektiğine. Ancak burada bilmemiz gereken en önemli şey mesleklerin İngilizce karşılıklarıdır. Bu videoda daha çok mesleğin nasıl sorulduğuna ve akabinde nasıl cevaplandığına değineceğiz. Sizler en çok kullanılan mesleklerin İngilizce karşılıklarına çeşitli kaynaklardan çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Zaten video boyunca birçok mesleğin adı geçiyor olacak. Bu nedenle tek tek meslek adlarına değinmeyeceğiz. Evet, hemen alıştırmalarımıza bakalım. Evet, mesleğin ne sorusuna cevap verirken adın ne sorusuna cevap verdiğimiz şekilde cevap vermiyoruz. Bu yapılabilecek en büyük hatalardan biridir dedik. Yani what is your name sorusuna my name is Ayşe, my name is Ceyda. Yani benim adım Ayşe, benim adım Ceyda diye cevap veririz, öyle değil mi? Ancak what is your job sorusuna my job is şeklinde, yani benim işim şeklinde başlayamıyorum. Benim işim öğretmen ya da benim işim öğrenci şeklinde cevaplar verilmiyor. Bunun yerine ben öğretmenim, ben öğrenciyim, ben mühendisim şeklinde cevaplar veriliyor. I'm a teacher, ben bir öğretmenim. I am a student, ben bir öğrenciyim. I am an engineer, ben bir mühendisim. Ayrıca İngilizce'de Türkçedeki gibi gizli özne durumu olmadığı için meslek belirtirken özne mutlaka kullanılıyor. Biri bana mesleğimi sorduğu zaman illa ben öğretmenim demem gerekmiyor. Öğretmenim demem de yeterli oluyor. Oysa ki İngilizce'de maalesef özne her daim olmak zorunda. Üstelik İngilizce'de mesleğimizi söylerken mesleğin başına mutlaka a ya da an ifadelerinden birini kullandığımıza dikkat edin.
Bu yönüyle de Türkçeden ayrılıyor. Çünkü biz Türkçe'de meslek söylerken bir ifadesini söylemek zorunda değiliz. A ve An ikisi de bir anlamına geliyor. Ve İngilizce'de eğer gerçek bir işle uğraşıyorsanız, yani emekli ya da işsiz değilseniz tüm mesleklerin önüne bir ifadesini getiriyoruz. Bunu sorgulamıyoruz. Bu İngilizcenin değişmez bir kuralıdır. Peki A ya da An hangisini neye göre getireceğiz? Eğer telaffuz ederken meslek sesli harfle başlıyor ise mesleğin önüne an, eğer meslek sessiz harfle başlıyorsa mesleğin önüne A getiriyoruz. A ve An ile ilgili konu anlatımına ihtiyacınız var ise de A ve An konu anlatım videomun linkini buraya bırakıyorum. Önemli bir konudur. Eksikleriniz olduğunu düşünüyorsanız izlemenizde fayda olacaktır. Maksat sadece telaffuzu kolaylaştırmaktır. Evet, sorumuza bakalım. What is your job? Mesleğin nedir? I am a nurse. Ben bir hemşireyim demiş olduk. Burada ise özne değiştirildi. What is his job? Onun mesleği ne diye soruluyor. He is an engineer. O bir mühendis. Gördüğünüz gibi nurse sessiz harfle başladığı için önüne A, engineer sesli harfle başladığı için önüne an getirdik. Ancak dersin başında da söylediğim gibi sadece bir işimiz varsa, bir işle meşgulsek A ya da an ifadelerini kullanıyoruz. I am unemployed, işsizim derken unemployed sıfat olduğu için önüne an ifadesini almaz. Aynı şekilde I am retired, emekliyim ifadesindeki retired da sıfat olduğu için önüne a almaz. Şimdi sorularımızı biraz çeşitlendirelim. What is your father's job? Babanın mesleği ne? Bakın burada your father's ifadesi he öznesine karşılık geliyor, öyle değil mi? Senin baban bir erkek olduğu için aslında o bir he öznesidir. Ne yanıt verilmiş? He is a dentist. O bir diş hekimi denilmiş. Evet, diğer alıştırmamıza bakalım. What does your brother do? Erkek kardeşin ne iş yapıyor? Bakın bu soru kalıbı what do you do? Ne iş yaparsın soru kalıbının öznesi değiştirilmiş hali. Evet, bu defa senin erkek kardeşin ne iş yapıyor diye sorulmuş. Your brother senin erkek kardeşin dediği için he öznesine karşılık geliyor. Bu nedenle vereceğimiz cevap da he öznesi olacak. He is a lawyer. O bir avukat. Evet, yine aynı şekilde what do you do soru kalıbıyla sorulmuş. What does your mother do? Senin annen ne iş yapıyor? Bakın bu defa your mother she öznesine karşılık geliyor. Bu nedenle she öznesini kullanarak yanıtlıyoruz. She is retired. O emekli demişiz. Bakın burada retired emekli sıfatından önce a ifadesini kullanmadığıma dikkat edin. Çünkü artık çalışmıyor. A ya da an ifadelerini kullanmıyoruz. Evet, dördüncü alıştırmamıza bakalım. What are their jobs? Onların meslekleri ne?
Evet, biraz daha çoğullaştırılmış bir soru kalıbı görüyoruz. Burada onların meslekleri ne derken meslek kelimesinin sonuna s çoğul ekinin getirildiğine dikkat edelim. Çünkü bir değil birden fazla kişinin mesleği soruluyor. Dolayısıyla özneden sonra kullandığımız yardımcı fiil de are olmak zorunda. Bu soruya verdiğimiz cevap they are farmers. Onlar çiftçiler denilmiş. Birden fazla kişinin çiftçi olduğunu belirttiğimiz için farmer çiftçi kelimesinin sonuna s çoğul eki getiririz. Şimdi burada da neden farmers kelimesinin önüne e getirmedik diye soranlar olacaktır. A bir anlamına geliyor demiştik. Dolayısıyla çoğullarla birlikte kullanılmaz. Yani bir kişinin mesleğinden bahsetmiyoruz ki. Birden fazla kişiden bahsettiğimiz için bir ifadesini kullanmamız doğru olmaz. Ancak o çiftçi dersek he is a farmer şeklinde olur. Evet, devam edelim. Evet, son örneğimizde evet hayırlı bir soru kalıbı görüyoruz. Çünkü direkt yardımcı fiille sorulmuş. Bu şekilde yardımcı fiille soruluyorsa ya evet ya da hayır olarak cevap verilir. Are you a doctor? Sen bir doktor musun diye sorulmuş. Eğer bir doktorsak vereceğimiz cevap yes, I am a doctor. Evet, ben bir doktorum deriz. Eğer doktor değilsek vereceğimiz yanıt no, I am not a doctor. Hayır, ben doktor değilim şeklinde olmalıdır. Şimdi buraya kadar ne öğrendik? Meslek sormayı ve mesleğimizi söylemeyi öğrendik. Son olarak kısaca olmak istediğimiz mesleği de nasıl söyleyeceğimize değinmek istiyorum. Hani eskiden öğretmenlerimiz ya da bizden büyük amcalar ya da teyzeler bizlere sorardı ya, eminim birçoğumuza sorulmuştur bu soru. Büyüyünce ne olacaksın? Büyüyünce ne olmak istiyorsun diye. İşte bu tarz bir soruya nasıl cevap veririz? Bir de bunun İngilizcesini görelim istiyorum. Bu defa hangi mesleği istediğimizi belirtmek için want, istemek fiilini kullanıyoruz. Buradaki want, istemek, to be ise olmak anlamında kullanılıyor. I want to be, olmak istiyorum. Olmak istediğimiz mesleği söylerken bu kalıbı kullanacağız. Evet, diyelim ki öğretmeni küçük bir çocuğa sordu. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? O da diyor ki I want to be a doctor. Bir doktor olmak istiyorum. Ya da yaşlı bir teyze, yaşlı bir amca küçük bir çocuğa diyor ki büyüyünce ne olmak istiyorsun? O da ne yanıt vermiş olsun? I want to be a police when I grow up. Büyüyünce polis olmak istiyorum. Evet, son örneğimize bakalım. Mesela biri bize sormuş olsun, kız kardeşin ne olmak istiyor diye. Benim de vermiş olduğum cevap şu şekilde. She wants to be a pilot. O pilot olmak istiyor. Burada öznemiz üçüncü tekil şahıs olduğu için want fiiline s takısını getirdiğimize dikkat edelim. Evet, meslek sorma ve meslek söyleme hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Umarım verimli bir ders olmuştur. Sizler de bol bol alıştırmalar yapıp değişik mesleklerle ilgili cümleler kurarsanız daha faydalı olacaktır. Beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. See you.